No, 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 no.
Aa. Aa.
Ya çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya. Ne kadar anlayışsızsınız ya. Güneş gidiyor, güneş. Çakal oradayım lan.
Been bouncing all three of you.
With that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Laiklik elden gidiyor ya. İrtica geliyor. Hani laikliği en güzel bu iktidar uyguluyor ya. Konuş. Hayır hayır. Ya biz burayla konuşuyoruz. Hanımefendi. Sus. Sen vallahi bak yüz elli beşi ararın. Bak yüz elli beşi ararın, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri.
Sen mi alacaksın? Neyine güveniyorsun? Ha? Sen mi bakacaksın onlara? Tuna dur!
Hadi bas tetiğe bas.
Tuna!
Baba tabanca patladı.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Eşarbına, bedenin takkeyle o. seksen yıldır başka bir şey değil ya.
Minyonlar harekete geçti.
Bak olan çalın. Kafayı çalın.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yanlayıcı. Bugün yine dünya barışı için adam yanlıyorum. Bakın evet, önüme kırdı şerefsiz. Şu anda araba kayıyor arkadaşlar. Maşallah maşallah. Ya evet, takla atıyorum şu an. Yani arkadaşlar olmadı bu sefer. Şarampole yuvarlandık. Nerede o şerefsiz? Ben bir gideyim mevzu çıkarayım arkadaşlar. Nerede benim? Olmadı mahalleden adam toplarım. Şş,
Do you want to stay with Donald Trump?
Hello, motherfucker.